Herkese merhaba. Bir aylık aranın ardından bu kez Ağustos ayının oyunlarıyla karşınızdayım. Ben Atakan Diren. I G N olarak bu ayda merakla beklediğimiz çok sayıda oyun var. Baldur's Gate üçten Atlas Fallen'a, Fort Solis'ten Immortals of Aveum'e kadar her türden çok sayıda heyecan verici oyun Ağustos ayında raflardaki yerini alacak. İşte karşınızda Ağustos ayı oyunları.
This one is mine.
Ağustos ayının kapılarını R T S türüyle açıyoruz. Tek kişilik macera strateji oyunu Gord'da amacınız basit: hayatta kalmak. Bunu başarabilmek için de öncelikle gerekli yapıları inşa etmeniz ve geçitlerin ardındaki karanlığı fethetmeniz gerekiyor. Bu karanlık fantezi dünyasında kişisel hikayeleri ve refah düzeyleri kabilenizin kaderini belirleyen bir halkı yönetirken size verilen görevleri tamamlamalısınız. Atlas Fallen'da tozların içinden yükselin ve kadim tehlikelerle, gizemlerle ve geçmişin parçalarıyla dolu zamansız bir diyarın kumlarında süzülün. Deck thirteen Interactive tarafından geliştirilen üçüncü şahıs aksiyon R P G oyununda kumla aşılanmış güçlü silahları ve yetenekleri kullanarak görkemli savaşlarda efsanevi canavarları avlayacaksınız. Baldur's Gate üç, Dungeons and Dragons masaüstü rol yapma sistemine dayanan serinin üçüncü ana oyunu. Ekibi toplayıp dostluk, ihanet, fedakarlık, zorlu hayatta kalma koşulları ve mutlak güç arzusuyla dolu bir hikayede unutulmuş diyarlara dönmeye hazırlanın.
Now I'm rebuilt and rewired.
FieldSense'in son sürümü ve Sapien teknolojisiyle donatılmış Madden N F L yirmi dört artık hiç olmadığı kadar gerçekçi bir oynanış vaat ediyor.
I show 'em how it's done.
Daha gerçekçi karakter hareketleri ve daha akıllı yapay zeka, her rakibe üstünlük sağlayabilmeniz için oyun yönteminizi güvenle uygulama imkanı sunuyor. Çığır açan ikonik bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı korku filmine dayanan üçüncü şahıs asimetrik korku oyunu The Texas Chainsaw Massacre'da kötü şöhretli Slaughter ailesinden birinin ve kurbanlarının rolünü üstleneceksiniz.
You're only making it harder on yourselves.
İçecek ve atıştırmalıkları alıp çılgın ve ürkütücü bir deneyime hazır olmakta yarar var. Fort Solis, Mars'ta uzun bir gece boyunca geçen tek oyunculu bir üçüncü şahıs gerilim macera oyunu. Mühendis Jack Leary rutin bir alarma müdahale eder ve olaylar hiç tahmin edemeyeceği bir şekilde kontrolden çıkar.
Jack Leary responding to Fort Solis alarm.
Immortals of Aveum ufak bir gecikmenin ardından bu ay geliyor ve biz de çok heyecanlıyız. Büyü tabanlı nişancı oyunu oynama fikri oldukça cezbedici.
I want to be an immortal. I want to fight this war as one of you.
Everwar olarak bilinen büyünün kontrolü için çatışmayla ve kan dökülmesiyle şekillenen bir dünyada yeni keşfedilen güçlere sahip bir asker, istemeye istemeye insanoğlunun bitmek bilmeyen savaşının içine çekilir. Electronic Arts'ın geliştirdiği bu birinci şahıs oyunda üç büyü renginde ustalaşarak kendi oyun tarzınızı oynanışa yansıtabilirsiniz. Blasphemous ikide tuhaf ve yeni bir diyarda uyanan The Penitent One, bu tehlikeli yeni dünyayı keşfetmek ve uzun zamandır unutulmuş sırlarını ortaya çıkarmaktan başka seçeneği kalmadan sonsuz yaşam, ölüm ve diriliş döngüsüne geri itilir. The Game Kitchen'ın geliştirdiği macera platform oyununda keşfedilmeyi bekleyen sırları ararken türlü canavarlarla dövüşüp döngüyü kırmaya çalışacaksınız.
Bu ay merakla beklediğimiz bir diğer oyun da Armored Core six Fires of Rubicon.
Got a job for you, six two one.
Rubicon üç gezegeninde keşfedilen bir maddenin neden olduğu ve gezegenle çevresindeki yıldızları yok eden felaketten elli yıl sonra bir paralı asker Rubicon üçe gider ve söz konusu maddeyi elde etmek için birçok grubun dahil olduğu bir savaşın içine çekilir. Sea of Stars, klasiklerden ilham alan sıra tabanlı bir R P G. The Fleshmancer olarak bilinen kötü simyacının canavarca yaratımları bir şekilde savuşturulmalıdır. Oyunda bunu başarabilecek tek güç olan Eclipse Magic'i oluşturmak için Güneş ve Ayın güçlerini birleştiren iki gün dönümü çocuğunun hikayesi anlatılıyor. Ağustos ayında çıkış yapacak oyunlar arasında bizim ilgimizi çekenler bu şekilde. Sizin beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarda bahsetmeyi ve diğer I G N takipçilerine öneride bulunmayı unutmayın. Ve tüm bu güzel oyunların yayınlanacağı Ağustos ayında da I G N'de kalın.